Kanun teklifinin üçüncü maddesinde tarımsal destekleme ödemelerinin gelir vergisinden istisna tutulması öngörülüyor ve doğru bir karar. Çoğu çiftçinin şahsi tapusu yoktur. Hisseli tapuya sahiptirler. Hisseli tapuya sahip olan çiftçilerin sorunları mahkemelerde yıllardır çözüm beklemektedir. Ülkemizde yaklaşık dokuz milyon hektarlık tarım alanında intikal işlemleri ve ecrimisil sorunu yüzünden çiftçiler hibe desteklerinden yararlanamıyorlar. İntikal için bir araya gelemeyen ve bu olumsuzluklara rağmen ekim yapmayı sürdüren çiftçilere kolaylık sağlanmalıdır. dokuz milyon hektar tarım alanına ekim yapan çiftçiler yaşanan bir afet karşısında sigorta yaptıramadığı için mağdur oluyorlar. Hiçbir destek alamadıkları halde toprağı işleyen çiftçilerin de tespiti yapılmalı, şartları kolaylaştırılmalı, çiftçi kayıt sistemine alınmalı, hibe desteklerinden ve sigortadan faydalanmaları sağlanmalıdır. Değerli milletvekilleri, özellikle Akdeniz bölgesinde seracılık yapan çiftçiler milli emlakın yüksek miktarda kiraya çıkardığı arazilerin fiyatlarını karşılayamıyorlar. Bu çiftçilerimiz ecri misil karşılığında ekim ve dikim yaparak üretmeye devam ediyorlar. Olumsuz hava koşullarının etken olduğu bölgede yaşanan bir felaket nedeniyle hasarı karşılanamayan çiftçiler zarara uğruyorlar. Özellikle sera bölgeleri için çiftçilerin desteklenmesi ve milli emlakın kira fiyatlarını düşürmesi gerekmektedir. Tarsim'de sigorta konusunda bu çiftçilere destek olmalıdır. Hisseli tapuya sahip olan, intikal yapamayan çiftçilerimiz zor durumda. Bu çiftçilerimiz toprağı işliyor, ekiyor, dikiyor, üretim yapıyor. Üreten çiftçilerimize gereken kolaylıklarının sağlanacağı düzenlemelerin yapılması elzemdir. Değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz maddede yaklaşık üç milyon civarında çiftçimize altı yüz milyar, milyon liralık vergi tabiri caizse indirimi geliyor. Ya da verdik, verdiğimiz desteklerden artık vergi almayacağız. Herhalde bu durum dünyada bir başka eşi benzeri benzeri olmayan bir şey. Devlet hibe veriyor, para veriyor ama verdiği parayı bir kazanç gibi görüp gelir vergisi kesiyordu. Bu yanlıştan dönmeniz doğrudur. Doğru olduğunu kabul ediyoruz. Ancak iktidar olarak yanlışınız nerede? iki bin altı yılından Bu yana, yani beş bin dört yüz seksen sekiz sayılı yasayı çıkardığınız yirmi birinci maddesine koyduğunuz tarımsal destekleme programının finansmanı bütçe kaynaklarından ve dış kaynaklardan sağlanır. Bütçeden ayrılan kaynak gayri safi milli hasılanın yüzde birinden az olamaz maddesini on beş yıldır çiğniyorsunuz. Kendi çıkardığınız kanunu çiğneyerek şu ana kadar, yani on beş yılda çiftçilerimize vermeniz gereken iki yüz yirmi iki milyar lirayı vermediniz. Tabiri caizse gasp ettiniz. Ve şu anda biliyor musunuz, çiftçilerimizin Ziraat Bankası'na, özel bankalara, hatta diğer tüccara, tarım krediye toplam borcu da aşağı yukarı bu miktarda. Eğer siz çiftçinin hakkını on beş yıldır kendi koyduğunuz kanunu çiğneyerek elinden almasaydınız, bugün Türk çiftçisinin hiçbirinin borcu olmayacaktı. Hiçbir çiftçi icralık olmayacaktı. Traktörüne el konmayacaktı. Ama siz adalette, hukukta, ayrımcılıkta sınır tanımadığınız için kendi koyduğunuz kanunu, yasayı on beş yıldır çiğniyorsunuz ve geliyorsunuz burada bir de diyorsunuz ki biz çiftçiyi çok seviyoruz. Hadi oradan. Çiftçiyi seven, emeği seven, nasırlı elleri seven hakkını yer mi? Hukukunu çiğner mi? Ama siz bunu yapıyorsunuz. Başka bir şey daha yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Vergi kaçıran, vergisini zamanında vermeyen on yedi tane şirketin, kim bunlar? TÜVTÜRK, kim bunlar? Eksa Export, kim bunlar?
Tamamlayın lütfen.
Meşhur Cengiz Holding. Yahu bu kadar vicdansızlık nasıl olur? Bu kadar ayıbı nasıl işlersiniz? üç milyar yüz altı milyonluk vergi kaçağı ve bu yüzden vergi cezası var on yedi tane şirketin. Ama siz ne yapıyorsunuz? üç milyar lirayı siliyorsunuz. Almaktan vazgeçiyorsunuz. Yüzde doksan yedi buçuğunu siliyorsunuz. Sadece iki buçuğunu alıyorsunuz. O zaman çiftçinin faiz borçlarını niye silmiyorsunuz? Emeklinin faiz borçlarını niye silmiyorsunuz? İşçinin, memurun faiz borçlarını, vergi borçlarını niye silmiyorsunuz? Sizin vicdanınıza ne oldu? Size ne oldu be kardeşim? Niye bunu yapıyorsunuz? İşte bu, bu çirkin tablo size yeter. on yedi şirketle beraber inşallah yok olur gidersiniz.
Aynı mahiyetteki önergeler üzerine söz talep eden Tekirdağ Milletvekili Sayın İlhami Özcan Aygun. Buyurun Sayın Aygun.
Teşekkür ederim başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Vergi Usul Kanunu'nun üçüncü maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi ve ekranları başında bizleri izleyen saygıdeğer yurttaşlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin kalbi Ankara'nın başkenti oluşunda doksan sekizinci yılını kutluyorum. Evet, madde ile Tarım Bakanlığı'nın çiftçinin üretim yapması için verdiği tarımsal desteklerden ve belediyelerin yaptığı her türlü destek ödemelerinden gelir vergisi kesintisini kaldırıyorsunuz. Bugüne kadar çiftçilerimizden kesmiş olduğunuz vergi giderlerini de paraları nasıl onu iade etmiyorsunuz, onu da merak ediyorum. Bir an evvel de o paraları iade etmeniz gerektiğini ifade ediyorum. Çiftçi yıllardır mağdur. Devletin kendi verdiği tarımsal destekten kendi eliyle vergi kesmesi de akla vicdana sığmıyor. Çiftçi yıllarca feryat figan etti, kapımıza geldi, kör, sağır, dilsiz oldunuz. Ne bizim ne çiftçimizin sesine kulak verdiniz. Beşli çetenin borçlarını silerken çiftçiye verdiğiniz desteklerden ise vergi aldınız. Oysa çiftçinin üretime kalması için verilen destekten vergi almak, tarımsal desteklemenin amacıyla tamamen çelişmektedir. Bu üretimde devamlılığı engellemektedir. Yıllardır mazot desteği, gübre desteğinden fark ödemelerinden yüzde dört kestiniz, süt desteğinden ise yüzde iki kestiniz. Çiftçinin mağduriyetini gidermek için üç Eylül iki bin yirmi tarihinde, evet üç Eylül iki bin yirmi tarihinde tam bir yıl önce vermiş olduğum yasa teklifi işte burada. Siz bunu görmediniz. Plan bütçeden Tahlil Komisyonu Tarım Bakanlığı'na geldi. O günden bugüne kadar işte durdu. Ve ne zaman Şanlıurfa'da Ali Maktali Efendi mahkemeye gittikten sonra Şanlıurfa Vergi Mahkemesi reddetti ama Danıştay'ın vermiş olduğu kararla ondan sonra dedi ki çiftçinin desteklemelerinden stopaj kesilemez. Ta ki Danıştay'a kadar. Şimdi soruyorum. Neden mahkemeye beklediniz? on beş yıldan beri çiftçilerimizden kesmiş olduğunuz o tarımsal desteklerden stopajları bir an evvel geriye iade edin diyoruz. Yine bakınız, Tarım Kanunu'na göre destekler, tarımsal desteklerden iki bin altıdan bugüne kadar biriken çiftçimizin alacağı iki yüz yirmi iki milyar altı yüz yirmi bir milyon lira. Ben şimdi buradan tüm çiftçilerimize sesleniyorum. Diyorum ki çiftçi kardeşim, Danıştay'a git, hakkını ara. Tarım Kanunu'ndan hakkını ancak A K P vermez ama Danıştay verir. Nasıl tarımsal desteklerdeki stopajı hak ettiysen kanundan gelen hakkını da yine mahkemelerden hak edeceksin. Bir an evvel davanı aç. Evet Sayın Başkan, değerli vekiller.
Getirdiğiniz teklif yerinde ama eksik bir düzenleme. Tarımsal desteklemeden vergi kesintisi kaldırılması yetmez. Konu değişiklik önergesi verdik. Çiftçiden geçmişten aldığınız verginin de parasını iade edin diyoruz. Ama desteklemelerin dışında yine bir kanun teklifimiz var. Tarımsal, tarımsal desteklere, traktörüne, ekipmanına haciz konulamaz. Ama siz çiftçimizin üretim kaynaklarının hepsini haciz koyuyorsunuz. O kanun teklifini bir an evvel getirelim hep beraber çiftçimizin ürünlerini işleyeceği, ekipmanları işleyeceği ekipmanları ve desteklerin hacizi kaldıralım diyorum. Yine bakınız Plan Bütçe Komisyonu görüşmelerinde ya siz bizi aptal yerine koyuyorsunuz. Evet. Sayın Komisyon üç milyon çiftçi dediniz. Evet. altı yüz milyon lirada katkı sağladığınızı söylüyorsunuz. Ya hadi gidin oradan. İşte Tarım Bakanlığı'nın kaynakları burada. En yüksek çiftçi sayısı iki bin üçte iki milyon yedi yüz altmış bin. Bugün ise Tarım Bakanlığı'nın iki bin yirmi birde vermiş olduğu tarımsal destekte alan çiftçi sayısı iki milyon yüz üç bin arkadaşlar. Siz kimle dalga geçiyorsunuz? Anladık. TÜİK rakamları süslüyor. Aynı sizler süslemişsiniz. altı yüz milyon lira bağışlamışsınız üç milyon çiftçiye. Rakam iki milyon. Ya arkadaşlar saymayı da mı unuttunuz? Evet. İşte gerçekler ortaya çıkıyor. Gelin arkadaşlar bir an evvel çiftçimizin yanında olalım diyoruz. Sayıştay'ın bile sizin yanlışlarını bulmaktan artık gına geldi. Bizler de sizin yanlışlarını bulmak için mücadele ediyoruz. Atatürk Sakarya düşerse Ankara ve Türkiye düşer demişti. Ben de diyorum ki çiftçi düşerse milletimiz düşer. Gıda fiyatları aldı başını gitti. Dolar uçtu. İşte gübre fiyatı ortada. Üre gübresi olmuş altı bin sekiz yüz elli lira, D A P gübresi yedi bin yüz elli lira. Çiftçi nasıl üretim yapsın? Seneye demek ki gıda fiyatlarında en az yüzde yüz artış var. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti, AK Parti iktidarına sesleniyorum. Aklınızı başınıza alın diyorum. İthalatı bırakın, yabancı çiftçileri değil, kendi çiftçinizi destekleyin. İşte hasat dönemi. Mısır hasadı var ama ortada taban fiyat yok. T M O ise dışarıda fiyat araştırması yapıyor. Sen önce çiftçinin kendi ürününü almayı taahhüt et, ona taban fiyatı ver, dışarıyı bırak. Nasıl ayçiçekte, buğdayda, arpada yaptıysan şimdi de mısır çiftçisini küstürmeye bakıyorsunuz. Ve geldiğimiz noktada bakınız,
Tamamlayalım.
iki bin iki yılının toplam ithalatın yüzde üç nokta seksen dokuzu tarım ithalatı iken iki bin yirmiye geldiğimizde ise bu rakam yüzde yediye ulaşmış. Yüzde yedi rakamı demek ki nerede baktıysanız yüzde yetmiş sekiz bir artış var. Bu da AK Parti iktidarlarının tarımı uçurduğunun göstergesi. Uçurdunuz tarımı, evet, yüzde yetmiş sekiz çiftçimizi de ithalatımızı da coşturdunuz. Geldiğimiz noktada bu şekilde tarım sürdürülemez. Bir an evvel gübre, mazot ve ilaçla ilgili çiftçinin üretime kalması için acil olarak çiftçiye can suyu verin. Bakınız geçtiğimiz hafta sonu İzmir'deydik. Bayındır'da Fırınlı'dayız. Tarım krediden satılık köy tabelası verdiler bize. Tarım krediden, krediden satılık köy. Ayın yirmisinde çiftçinin malını satıyorlar. Yazıktır, günahtır. Çiftçinin malını satarsanız bu çiftçi nasıl üretim yapacak? İşte buradan size sesleniyorum. Bir an evvel çiftçimizin Ziraat Bankası'na, Tarım Kredi Kooperatiflerine ve diğer bankalara olan borçlarını yapılandırmamız gerekiyor. Gidip beşli çetenin değil, üretenin, efendinin borçlarını yapılandıralım, faizlerini silelim, onun önünü açalım diyorum. Hep saygıyla selamlıyorum.